Merhabalar, ben Avukat İrem Nur Aşlar. Bugün ihtiyaç sebebiyle tahliye davasını konuşuyoruz. İhtiyaç sebebiyle tahliye davası, kiralayanın kendisinin, eşinin, üst soyunun ya da alt soyunun ya da kanunen bakmakla yükümlü olduğu kişilerden birinin ihtiyaç duyması halinde açılan ve kiracının tahliye olmasını sağlayan bir davadır. İhtiyaç sebebiyle tahliye davası gerek konut gerekse iş yerleri için açılabilmektedir. İhtiyaç nedeniyle tahliye davası açılabilmesi için üç şartın yerine getirilmiş olması gerekiyor. İlk şartımız kiralayanın kendisinin, eşinin, üst soyunun ya da alt soyunun ya da kanunen bakmakla yükümlü olduğu kişilerin ihtiyacı sebebiyle davanın açılması gerekmektedir. Sayılan kişilerin dışında herhangi birinin ihtiyacı için, herhangi bir yakının ihtiyacı için dava açılması mümkün değildir. Ee, bize çok gelen sorulardan biri, kardeşim için dava açabilir miyim? Kardeşiniz kanunen bakmakla yükümlü olduğunuz kişi ise eğer, bu ne demek? Yani e, kendi kendine geçinemiyorsa ve sizin bakımınıza mecbursa o zaman evet, ihtiyaç sebebiyle tahliye davasını kardeşinizin ihtiyacı için açabilirsiniz. Ama böyle bir durum yoksa, kardeşiniz kendi kendine geçinebilen, kendine bakabilen bir insansa ve siz ona bakmakla yükümlü kişilerden biri değilseniz o zaman kardeşiniz için ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açmanız mümkün değil maalesef. İkinci şartımız ihtiyacın güncel, samimi ve devamlı olmasıdır. Geçici ihtiyaçlar için dava açılması halinde davanın reddedileceğini açıkça söyleyebiliriz. Bunun yanında kira bedelinin artırılması talebiyle de bir dava açılması mümkün değildir. İhtiyacın gerçekten samimi olması gerekmektedir. Güncel olmalıdır. Davanın açıldığı esnada ihtiyacın mevcut olması gerekir ve devamlılık arz etmesi gerekir. Üçüncü son şartımız ise davanın süresinde açılmış olmasıdır. Davanın süresi sözleşmenizin belirli süreli ya da belirsiz süreli olmasına göre değişiklik gösterecektir. Eğer elinizde belirli süreli bir kira sözleşmesi varsa, kira sözleşmesinde belirtilen sürenin bitiminden itibaren bir ay içerisinde davayı açmanız yeterlidir. Ancak elinizde belirsiz süreli bir kira sözleşmesi varsa, bu durumda kira başlangıcından itibaren her altı aylık dönemin sonu fesih dönemi olarak nitelendirilir. Ve ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açılabilmesi için bu altı aylık fesih döneminden en az üç ay öncesinde kiracınıza bir sözleşmenin feshedileceğine dair bir ihtar çekmeniz gerekmektedir.
Şekilde.
Eğer altı aylık dönemin sonundan en az üç ay öncesinde bir fesih bildiriminde bulunduysanız o zaman altı aylık sürenin bitiminden itibaren bir ay içerisinde davayı açmanız mümkündür. Burada fesih bildiriminden bahsetmişken aslında ihtara da değinmek istiyorum ben. İhtar zorunluluğu ihtiyaç sebebiyle tahliye davalarında zorunlu mudur konusunda bize çok soru geliyor.
Şöyle ki, dediğim gibi eğer belirli süreli bir kira sözleşmeniz varsa kesinlikle ihtar zorunlu değildir. Ama ben ihtar çekeceğim yine de derseniz o zaman da e, dava açma süreniz, bir aylık olan dava açma sürenizi bir kira yılı kadar uzatmış olursunuz. Ancak zorunlu bir ihtar değildir. Ama belirsiz süreli kira sözleşmelerinde ihtar maalesef zorunludur. altı aylık dönemin sonundan itibaren en az üç ay öncesinde bir ihtar çekmelisiniz, fesih bildiriminde bulunmalısınız ki davayı açabilirsiniz. İhtiyaç sebebiyle tahliye davasının kimin ihtiyaçları için açılabileceğini konuştuk. Bir de kimlerin bu davayı açabileceğine değinelim. Kural olarak ihtiyaç sebebiyle tahliye davasını kiralayan açabilecektir. Ancak Yargıtay sözleşmeye taraf olmayan üçüncü kişi durumundaki malikin ve intifa hakkı sahibinin de bu davayı açabileceğini kabul etmektedir. Yine tabii kira sözleşmesinden sonra taşınmazı edinen yeni malikin de ihtiyaç sebebiyle tahliye davası açması mümkündür. Ama tabii onun şartları başka koşullarda oluşmuştur. Onu ayrı bir videoda inceleyeceğiz. Anlattığımız şartları sağladık, davamızı açtık, başarılı bir şekilde yürüttük ve ihtiyaç sebebiyle tahliye davası sonunda bir mahkeme kararı elde ettik. Bu mahkeme kararına da dayanarak taşınmazı tahliye ettik. Peki taşınmaz tahliye olduktan sonra üç yıl içerisinde ben taşınmazı başkasına kiralayamayacak mıyım? Kanunda ihtiyaç sebebiyle tahliye davası mahkeme kararıyla taşınmazın tahliye edilmesi halinde üç yıl geçmedikçe taşınmazın eski kiracı dışında bir başka üçüncü kişiye kiralanamayacağı açıkça belirtilmiştir. Eğer kiralanırsa ve bu tespit edilirse kiracıya son kira dönemi üzerindeki kira bedeli üzerinden bir yıllık kira bedelinin ödenmesi gerekmektedir. Ancak bu tazminat durumu dışında taşınmazın bir başka üçüncü kişiye kiralanmasının önünde kanunen başka bir engel bulunmamaktadır. Bugün ihtiyaç sebebiyle tahliye davasını konuştuk. Eğer dava açma durumunuz varsa kesinlikle alanında uzman bir avukatla çalışmanızı öneriyorum. Zira çok teknik detaylar olan bir davadır ve mahkemelerce de çok detaylı incelenir. Bu sebeple herhangi bir mağduriyet doğmaması açısından alanında uzman bir avukata mutlaka danışın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.